Evet, gölge fermada şimdi. Az evvel geriden bir kaldırdık sürü. Muhtemelen onlar var şu an burada. Tabi kalkmadılarsa daha önce. Bir on on beşli palazlı, büyüklü, karışık bir sürüydü. Tabi otlardan hiçbir şey gözükmüyor. Bekle oğlum. Aferin. Aferin. Bekle. Bu sese de aslında kaymaları lazım. O sesten de biz görebilirdik aslında ama. Aport. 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 Evet, duruşa bakın arkadaşlar. Evet. Yani bu kadar araya da girmez diye düşünüyorum kekliği ama kaplumbağa mı acaba? Aha bir tane ama yavrular varmış. Anam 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 anam. Gördünüz mü arkadaşlar? Aman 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 aman. Şu köşeye kondu. Köşeye kondu. Gel oğlum gel. Gel, bu başkaymış. Bu başka sürüymüş. Gel gel. Gölge gel oğlum gel. Gölge. Gel oğlum, başka sürüymüş bu, gel. Gel. Gel, bizim dediklerimiz bunlar değildi arkadaşlar. <laughs>